Sizin gazetede C H P propagandası yaptığınız ve Demokrat Parti yerine C H P'nin desteklenmesi gerektiğini savunduğunuz iddia ediliyor.
Burada işin iki boyutu var. Birisi Millet İttifakı diye bir hadise yaşandı biliyorsunuz siyasette. Ve onun ortaya çıkma gerekçesi de Türkiye'nin OHAL ortamında yirmi Temmuz'dan sonra içine sokulduğu OHAL sürecinde e, yapılan anayasa değişiklikleriyle ve halka da onaylatıldığı açıklanan, onaylatan, onayladığı halkın diyemiyorum, onaylatıldığı açıklanan e, referandumla hayata geçirilen tek adam rejimi ve tek adam rejimiyle beraber Türkiye'de iktidarı alabilmek artık yüzde elli artı üstüne kadarsa o şarta bağlandı. yüzde ellinin altında kalan bir siyasi hareketin veya kişinin sonuç alabilmesi mümkün değil, seçilebilmesi mümkün değil. Cumhurbaşkanlığına seçilmesi mümkün değil, kadrosunun iktidar olması mümkün değil. Ve yüzde elli artı üstünü yakalayabilmek bugünün siyasi şartlarında hele hiçbir partinin başarabileceği bir şey değil. İktidar partileri dahil. Bunu kendileri de gördükleri için kendi içlerinde koalisyonlar oluşturdular. Adı konulmamış koalisyonlar oluşturdular. İttifaklar oluşturdular. Ve buna karşı muhalefet de Millet İttifakı adı altında bir ittifak oluşturdu. Ve bu ittifak farklı görüşlere sahip, farklı siyasi tercihlere sahip partilerin demokrasi, hukuk, adalet, kuvvetler ayrılığı ve parlamenter sistem gibi ortak paydalar üzerinde buluştuğu bir ittifak idi. Ve ciddi manada da mesafe aldı aslında. Ve daha evvel hiç yolu kesişmemiş olan siyasi görüş sahiplerini aynı hedeflerde buluşturdu. Bir siyasi yumuşama ikliminin de oluşmasına katkı sağladı. Ve biz meşveret, umumi meşveretlerimizde bu değerlendirmeleri yaparak tercihimizi Demokrat Parti'nin de içinde yer aldığı Millet İttifakı'nın desteklenmesi şeklinde belirledik. Ve bütün gazetemizin yayınları da bu çerçevede yapıldı. Burada diğer bütün konularda olduğu gibi benim şahsi bir tasarrufum, şahsi bir yönlendirmem kesinlikle söz konusu değil. Bu bir. Millet İttifakı'na bakan boyutu bu. Ama Millet İttifakı niye başarılı olamadı? Özellikle İYİ Parti'nin, Meral Akşener'in son aşamada o Millet İttifakı'nı vücuda getiren ideallere ters düşen bir manevrasıyla ve masadan kalkmasıyla maalesef sabote edildi. Onu da ifade etmiş olalım. Eğer e, o sözünün arkasında durmuş olsaydı, birlikte imza attıkları taahhütlerin arkasında durmuş olsaydı, Millet İttifakı çok daha başarılı sonuç alabilirdi yapılan seçimlerde.
Gelelim C H P'ye. C H P'nin şimdi bir eski C H P faslı var. bin dokuz yüz yirmi üçlerden itibaren başlayan ve elliye kadar tek parti yönetimi şeklinde devam eden dönemde yapmış olduğu icraatlar var. Dinle kavgalı, dindarlarla kavgalı, laikçilik yapan ve Atatürkçülük, Kemalizm adına millete çok ağır dayatmalar uygulayan bir parti. Eziyet eden bir parti, milleti ezen bir parti. Sonra darbelere de çoğu zaman arka çıkan, bilhassa yirmi yedi Mayıs'a arka çıkan ama on iki Eylül'de kendisi de darbe mağdurları arasında yer alan bir parti. Zaman içerisinde özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun başa geçmesiyle beraber bu çizgiden uzaklaşma gayretleri içerisine girdi C H P. Ve burada Üstad Bediüzzaman'ın daha evvel yazmış olduğu mektuplar var. Emirdağ mektupları var. Bu millet bu partiyi kesinlikle iktidara getirmeyecek şeklinde ifadesinin yer aldığı mektubu da var. Çünkü o partinin kanatları altında komünizm bu memlekete hakim olur. Komünizmin en güçlü olduğu, en büyük tehlike olarak görüldüğü dönemlerde yazılmış olan bir mektup. Aynı üstadın yine daha evvel bin dokuz yüz kırk altıda dönemin C H P Genel Sekreteri Hilmi Uran'a yazmış olduğu bir mektup da var. Yine Emirdağ lahikasında. Orada da diyor ki senin katibi umumi olduğun Halk Fırkası'nın millet karşısında ehemmiyetli bir vazifesi var diye başlıyor. Ve özetle şunu söylüyor. Sizin milletle barışmanız lazım. Milletin değerleriyle barışmanız lazım. Şimdi bu tavsiyeyi yapan bir üstad. Ve bu tavsiyenin yıllar sonra, on yıllar sonra makes bulmaya başladığını Kılıçdaroğlu'nun liderliğindeki Baykal döneminde de gerçi bunun kısmen adımları atıldı ama esas e, belirleyici adımların Kılıçdaroğlu'nun başkanlığı döneminde atıldığını görüyoruz. Ve artık dindarlarla, dinle, başörtüsüyle uğraşmaktan vazgeçen, irtica gündemiyle dindarları incitmekten vazgeçen ve e, dini değerlerle daha barışık, halkımızla, halkımızın inanç ve değerleriyle daha barışık bir politika izleyen bir çizgiye yönelmiş olması son derece önemli, altı çizilmesi gereken bir gelişmeydi. Ve eğer Türkiye'de on iki Eylül'le başlayıp yirmi sekiz Şubat'ta zirveye çıkan ve A K P iktidarında da yıllarca devam eden başörtüsü yasağı eğer kalktıysa, toplumun ve kamunun her kesiminde kalktıysa, bunda C H P'nin de Kılıçdaroğlu liderliğindeki C H P'nin pozitif tavrından da çok ciddi katkısı olmuştur. Bunu kimse inkar edemez.
Dolayısıyla burada C H P'nin olumlu anlamda Üstad Bediüzzaman'ın Hilmi Uran'a yaptığı tavsiyeler istikametinde yaşadığı bir değişim kimi rahatsız eder? Bu C H P'yi savunmak değil, C H P'deki olumlu değişimin siyasetin geneline olumlu yansıması şeklinde anlamak lazım. Ve Türkiye'de siyasetin e, semboller üzerinden değil, ideolojiler, ideolojik çekişmeler üzerinden değil, tamamen hayatın reel gerçekleri üzerinden bir olumlu anlamda hizmet yarışı şeklinde e, yürümesi lazım. Ve bu anlamda e, o ideolojik çekişmeler, semboller üzerinden e, yapılan sürtüşmeler maalesef gerçek problemlerin ve gündemlerin üzerini örtüyor ve ondan sonra çok sağlıksız bir zeminde siyasi rekabet sağlıksız neticeler veriyor. Ve yine Kılıçdaroğlu'nun helalleşme olarak gündeme getirdiği konu da son derece önemli. Çünkü helalleşmeyi gerektiren uygulamaların çoğunun eski C H P'nin uygulamalarından kaynaklandığı da bir vaka ve bunu C H P lideri olarak Kılıçdaroğlu gördü ve defaatle ifade etti. Bizim de geçmişte çok büyük yanlışlarımız oldu dedi ve bu yanlışların mağdur ettiği kitlelerden, kesimlerden helallik dileme ifadesini defaatle seslendirdi ve Türkiye'nin birçok yerinde daha evvel hiç yolu kesişmediği toplum kesimlerinin önde gelenleriyle, kanaat önderleriyle, basına da yansımayan buluşmalar gerçekleştirdi. Yüz yüze buluşmalarla birçok ön yargıları kırdı ve C H P'nin bu anlamda olumlu, pozitif bir değişim süreci yaşamakta olduğunun da diğer somut örneklerinden en önemlilerinden birini oluşturdu bu. Dolayısıyla işe böyle bakmak lazım. Üstad Hilmi Uran'a o mektubu yazarken, o tavsiyeleri yap- yaparken bunları yaparsanız oyumuz size filan demiyor. Ama ülke siyasetinin genelinin rahatlaması ve normal bir işleyişe kavuşması açısından o eski inatların kırılması, vazgeçilmesi ve dediğimiz anlamda milletle barışık bir siyaset izlenmesinin siyasetin geneline bir normalleşme ve rahatlama getireceği noktasından bakılması gerekiyor. Ve bu anlamda zaten Üstad'ın Risale-i Nur'un bütün siyasi görüşlere, sadece C H P değil, DEM Parti dahil, M H P dahil ve diğer ne kadar aklınıza gelen gelmeyen hangi parti varsa hepsinin Üstad Bediüzzaman'ın o siyasi mesajlarından alması gereken çok önemli mesajlar var. İstifade edecekleri mesajlar var. O mesajlara kulak verdikleri ve gereğine uygun davrandıkları ölçüde Türkiye'de siyaset daha sağlıklı bir yapıya kavuşur.
C H P'nin geçmiş günahları ortadayken, bizim Demokrat Parti'de toplanmamız gerektiği halde, sizin C H P'yi desteklediğiniz iddia ediliyor.
Bunların hepsi o bahsini ettiğim umumi meşveretlerde enine boyuna görüşüldü ve tek başına bir Demokrat Parti'nin bahsettiğimiz ikili yapı içerisinde yüzde elli artı üstü şartını yakalamasının mümkün olmadığı vakası göz önünde bulundurularak denildi ki Demokrat Parti'nin de içinde yer aldığı Millet İttifakı'nı destekleyeceğiz. Yani cevap bu. Yani Millet İttifakı zaten demokrasi ve hukuk, adalet ilkeleri ortak paydası üzerine bina edilen bir siyasi birlikteliktir. Demokrat Parti de bunun içinde. O zaman neye, niye itiraz ediliyor? Bunu anlamak mümkün değil.